Amirim, bugün tam olarak ne oldu? Biriniz bana anlatabilir mi lütfen?
Anlatayım Kaan. Çantaların hepsi boşmuş. Hepiniz boş çanta taşımışsınız.
Boş mu?
Evet boş. Sonuç olarak da Altan Demiröz öldü.
Geri gelmeyecek şekilde mi?
Ya Kaan hiç şaka kaldıracak halde değilim gerçekten.
Ne şakası ya? Şaka yapmıyorum ki. Bu adam daha önce hortlamadı mı, geri gelmedi mi? Geldi. Normal bir soru soruyorum sana.
Şşş, sakin. Sen de toparlan. Altan olanlarda senin bir kabahatin yok. Benim uyanmam gerekirdi. Ben onun da bu köstebek testine tabi tutulacağını bilseydim zaten parmağımızı kıpırdatmazdık.
Yani benim anladığım amirim, sen harekete geçsen benim de sonum Altan gibi olacaktı, öyle mi?
Evet.
Peki sen niye harekete geçmedin amirim?
Halka köstebek peşinde. Yakalanmak üzereymiş. Kaan için endişelendim.
Dur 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 sakın. Devam et devam et. Operasyon iptal. Yürü. Yürü yürü. Tecrübe. Yılların tecrübesi. Akıl yürüttüm. Ya şöyle. Siz hepiniz aynı yerde toplanmayacak mıydınız? Ruhi de sizi karşılayacaktı. Böyle mi? Ama Cihangir'le ikiniz bir başınıza oraya gidince anladım ki hepinizi ayrı ayrı yerlere göndermişler. Kimin peşine polis takılsa öldürecekler. Bu.
Tecrübe önemli tabii amirim yani. Önemli de. Ya amirim, beni biliyorsunuz artık, ben kafama bir şey takıldığı zaman rahatsız oluyorum. Ben kafamdakini rahatça sorayım, sen de cevapla, olur mu?
Olur sor.
Halkada benden başka kaynağın var mı?
Nereden çıktı bu? Senden mi Bahar?
Yok amirim. Ne alakası var?
Net bir yanıt almak istiyorsun. Açık bir cevap duymak istiyorsun öyle mi? Halkanın içinde senden başka bir kaynağım yok. Oldu mu?